Okay, let's do this thing.
Hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi en son bölümümüzde çılgınlar gibi PK atmıştık. Upgrade yapmıştık, etkinliklere girmiştik. Klasik aynı şekilde devam ediyoruz. Öncelikle güncelleme oldu. Güncelleme oldu. Bu telafi muhabbetlerini vermişler arkadaşlar. Hatırladığınız gibi 26-27 Mart'ta deliler gibi DC oluyorduk. Ondan dolayı 7 günlük VIP Key, üstüne 7 günlük Lunar Tatto vermişler ve olan premiumumuzu da 3 gün uzatmışlar. Bilginize sunarım. O gün premiumluğu ve oyuna giremediyseniz hem premiumunuz uzadı hem de bir VIP Key bir Lunar Tatto vermişler. Teşekkür ediyoruz. Giden exp'ler geri gelmez ama bir şekilde bir telafi olur. Adı üstünde telafi. Neyse bakalım güncellemede neler yapmışlar. Nasıl olmuş. Çok aşırı büyük bir güncelleme değil. Böyle Krowaz, Carchut falan hala yok bildiğiniz gibi. Olacağını da düşünmüyorum uzun bir süre. Şöyle verdim ekranı sizlere. Ne olmuş? JR, evet 2x arkadaşlar gem. JR'lere 16-17 bilgisayar akın edebilirsiniz. Tabii küfür yemek istemiyorsanız bunu yapmayın. Boss istilası etkinliği başlamış diyor. Bu garip garip şeytandır falan, Demon Sultan falan garip garip bosslar CZ'de spawn olacak sanırım. Saatleri hakkında falan bilgim yok. Bilgisi olan yorum olarak yazabilir ya da videonun ilerleyen saatlerinde görebiliriz. Dolunay jetonu arttırmaları iyi olmuş çünkü düşmüyordu hiçbir şekilde. Çok az düşüyordu, artık artmış. Çok artacak yani. İşte savaşta falan artık 5 alıyormuşsun. 3-5 alıyormuşsun. Buraya okuyabilirsiniz durdurup. Felankon respawn olacakmış saat 9'u 40 geçe akşam. Saat 9'u 40 geçe Sirius'a giremeyeceğiniz yani. Sirius 1'e girmek istiyorsanız akşam 8'de tıklayın arkadaşlar. Balrog yaratımında olan görsel problemi düzenlemiş. Bilmiyorum sebebini. Sesli konuşma sistemi Vega ve Sirius sunucularına tekrar aktif hale getirilmiş. Güzel çünkü giremiyorduk, düzelmiş. Ve bas konuşu eklemişler. Mami ağlıyordu bunun için. Gelmiş artık, iyi olmuş. Yürüme tuşu T'den Y'ye gelmiş arkadaşlar. Bu bir devrim. Gate'ler üzerine açılandıktan sonrası yaşanan skill basma sonu giderilmiştir. Bunu bilmiyorum. Evet, bu gölge kullanımı devre dışı bırakıldığında tıklayamıyordum falan. Artık tıklayabiliyormuşsun. Buna birazcık güldüm ben. Neden? Karakter seçme ekranında uzun bir süre beklediğinde otomatik olarak oyunda. Zaten DC yiyorsun. Yani böyle hani sıra sıra sayıyor 15 tıklıyorum, bir lavaboya gidiyorsun. Geldiğinde zaten DC'ymiş oluyor sen girmediğinde %95. Bunu zaten bir sorun olarak yapıyoruz. Bunu bari şey yapalım. <laughs> Bu kesin olsun yani. Gelmedin kardeşim, oyunla alakalı bir sorun yok deyip direkt biz sizi DC ettiriyoruz demişler. Acaba süresi ne kadar? Uzun bir süreden kasıtları ne? Bunu da belirtseler güzel olurdu. Rebirth yaptıktan sonra PixX görevinin yeniden alınması neden? Valla bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Aset NBC'sinin 2 hafta boyunca, evet, Aset'e garip garip eşyalar gelmiş arkadaşlar. Bu kalkanı biliyorum buradan bir tek. Şu kalbi, bunları ayna mayna var. Bunları eline alıyorsun herhalde. 3 GB'ye alabilirsiniz arkadaşlar. Çok parası olan varsa alsın. Zenginlere sesleniyorum. Gösteriş yapmak için gidip bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Bu kalkanı taktığınız zaman param var demek. Haberiniz olsun.
Ramazan etkinlikleri başladı. Evet, Ramazan etkinlikleri başlamış. Hacivat. Hacivat gelmiş gene. Gelin Hacivat'a bakalım. Hacivat dediğimiz Mistik İbne... Neyse. <laughs> Hacivat. Hi I'm Ramazan NPC. Hacivat diyor. Bunu al diyor. Alamıyoruz. Çünkü neden alamıyoruz arkadaşlar? Akşam saat 9'la gece 6 arası ertesi gün. Yani bu saatlerde alırsınız. Yani iftarınızı yapın. JR'ye girmeden önce gelin bunu tıklayın alın. Bu güzel bir NP şey olay çünkü. %20. 2 N parça 300 HP tertemiz. Çiçek gibi pusu arkadaşlar. Çiçek gibi mutlaka alın. Bu 26-27 Mart'la alakalı olan dalgayı zaten başında söylemiştim. Aksi bir durum yok. Tatlı JR2X var bizim için. TV'ye bayağı büyük tarihi bir güncelleme. Ekstra bir durum mevcut değil arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda da bu boss etkinliği, cartçut falan bir şey göstereceğimi zannetmiyorum. Denk gelirsek gösteririm. Videomuza başlayalım. Sizlerden tek ricam bildiğiniz gibi video bir beğeni atmanız. Eğer keyif alıyorsanız videolardan beğenirsiniz. Sevmiyorsanız dislike atıp yorumlara neden sevmediğinizi yazın. Abone değilseniz de abone olun arkadaşlar. Rica ediyorum bak, 6 yıl az değil. Çok fazla gaza geldim. Hadi gidelim biraz CZ'de dayak yiyelim. Arkadaşlar az kalsın taklaya geliyorduk. Demin önce izlediğiniz sahneleri ben kayıt alıyorum zannettim. Mesela YouTube'a kayıt alıyorum zannettim. Daha yayını açmamıştım. Meğer kaydı başlat yerine yayını başlata başlamışım. Yayında yapmışım bütün kaydı ama var ya ucuz yırttık ya. Düşünsene mesela olmadı bu kayıt ya diyorum, kapatıyorum, devam ediyorum, takılıyorum falan, yayındayım. Çok büyük tehlike, çok büyük tehlike valla. Ucuz yırttık. Devam. Oğlum bunlar ne böyle ya? Oğlum nesiniz siz ya? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir çar ya? Amına koyayım. 20 milyarlık çarım var, adam 2 atıyor bana ya. 2 yavrık yaptı, öldüm amık. Ulan ne güzel PK atacaktık bu okçularla var ya. Son vuruş yapmış olabiliriz. 20'dir kazanıyorum diyor. Rahat ol, büyüğünü bozacağım diyor. Kazandım diyor, bilmiyorum. Vurduk mu vurmadık mı emin değilim. Ama var ya bir şey yapmış olsaydık. Bak 2 bilek. 20'dir kazanıyormuş adam, 20'dir. Ve benle girdi kaybetti. Allah kahretmesin ya. Püh. Evet yine bir rift'in sonundayız. Çok kötü oynadık. Kaç? 77 tane kasabildik. Bakalım nasıl olacak. Şimdi alır mıyım? Aldım. Çok güzel. At novaları. Bende kalır mı? Kalmadı bu arada. Çok kötü yine. Bunların sonunu niye bize izletiyorsun? Video uzatmaya çalışıyorsun diye bir arkadaş yazmış da. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. <laughs> Girdiğimiz etkinin sonunu gösteriyoruz ve en son kısım güzel oluyor. Bak 77 7 85 olmuş. Bir tane daha gelir mi? Ama bizim 98 kasmamız lazım iki tane ot için. Olduğu kadar. Elinize sağlık diyoruz. Devam ediyoruz.
Selamlar beyler, upgrade kısmına geldik. Şöyle tipime bir bakın. Appacık olduğum saçları kestirdim. Almanlara benzedim. Öyle düşünüyorum. Neye benzediğimi yorum olarak yazın. Hoş bir cümle değil. Çok farklı yerlere çekilebilir arkadaşlar. Lütfen edep yahu diyelim. Bölümde çok fazla şey yapamadık. Sebebi de abi o kadar yoğun ki işler. İşe bir gidiyorum. Her gün 2 saat mesai, 3 saat mesai geliyorum, böyle bayılıp yatıyorum. Piyasalar ufak ufak açılmaya başladığından dolayı satışlar falan da yükseliyor. Ben geri dönüşüm fabrikasında çalışıyorum. Ve inanılmaz bir yoğunluk var. Bakalım hayırlısı. Umarım piyasalar daha da açılır ama ben ölmem inşallah fabrikada ya. Gerçekten canım çıktı. Ondan dolayı çok fazla yayın da yapamadım, oyun da oynayamadım. Şimdi en son bildiğiniz gibi 8 press bot basmıştık. Onu 92 M'e falan sattım ben. O upgrade'den bir zararımız olmadı gibi. Şimdi bu upgrade'den güzel bir zarar edeceğiz. Ben çünkü bu sefer nereden baksanız 1.5 GB para harcadım buraya. 4 tane Glaive'de aldım. Neden böyle bir şey yaptım derseniz Glaive'ler 10M arkadaşlar. Artı 8'i 170 M'den başlıyor. Yani buradaki kar marjı çok fazla. Ve bakın Glaive'nin en altında, yazının en altında step yazıyor. İşte enable complete. O uzadığı zaman NPC Merchant yazan bir şey var. O glaive aldığınız zaman onu trine kullanamıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu farkı iyi ayırmanız lazım. Onun dışında MD aldık işte. Preston bot aldık yine. Bir tane Rogue gözlük aldım. Bir tane 8 fabrik koydum. 9'a belki geçer. 2.5 GB içinden geçeriz karın. Farklı da bir şey yok. Bunları şimdi sizlerle birlikte basacağız. Ben canlı yayını açıp canlı yayında basacağım bunları. Bakalım kar eder miyiz etmez miyiz birlikte görürüz. Evet. Çok mantıklı bir upgrade yapıyoruz şu an. Başlattım ve gidiyorum mekana doğru. Neden mantıklı bir upgrade arkadaşlar? Burada 7 glaive 9M geçerse 160M. Bunlar 8M geçerse 1 GB. Weapon Breaker 18M geçerse 220M. Yani şu upgrade baya mantıklı ama bunu dediğim için hepsi yanarsa büyük sorun yaşayabiliriz. Büyük sorun yaşayabiliriz. Yeni gelen herkes hoş geldi kanka. Çar muhabbeti şu an yapmayalım. Migoreciğim konuşacağım. Şuradan gidelim upgrade'e, kendimize gelelim bakalım. Sizce item geçer mi? Nerede geçer? Nerede basalım? Let's go. Two Handed Sword'la başladık. Fabrik geçerse Fabriği 8'e geçerse 9'a deneyeceğiz. Mol'den başlıyoruz. Evet, fabrik. Weapon Breaker daha karlı değil. 20M basıyorsun 2 GB oluyor. 10M basıyorsun 170M oluyor. Birazcık matematik. Sol alt yazıları kapatalım tabii ki. Şurayı da kapatalım. Evet, 8 fabrik 9'a geçerse inanılmaz olur. İnanılmaz olur. Yani unbelievable olur. 9 fabrik. STR basılı. 9 item. Hayırlı uğurlu olsun. Deminden geliyor, hepsi yandı derken 9 fabrik yanıyor. Evet. Şimdi geldik itemlere.
Geçerse durmuyoruz bildiğiniz gibi. Bizim olay o zaten. Neden olmasın? Daha yeni bastık bundan bir tane. Bir tane daha bastık. Bir şey geldi ayağıma, aşağı düştü. Coraymış. Geçti mi? 8 çitin. Hop. Evet, ilki yandı. Rogue çitin göğüslük. Bir an hepsi yanacak gibi hissettim böyle bir. Bu ara buraya 1.5 GB para harcadık arkadaşlar. Hoş değil. Hoş değil. İtemlerin geçmesi lazım. Her bölüm kar ediyoruz. Bu bölüm ettiğimiz bütün karı Anvil'e yedireceğiz mi derken bir tane daha item yandı. Şuradan devam ediyorum. Priest kardeşim. Evet. Hızlı bir batış oluyor sanki. Hızlı bir batış oluyor mu? Şöyle. Şöyle salıyorum. Hadi yavrum. 3, 2, 1, 8 bot hanemize hayırlı olsun. Evet. Selamun aleyküm. Şu an daha da zorlanmış. Bu kadar item artı 6'dan artı 7'ye geçmez. Biz 7 deniyoruz, 8 deniyoruz. Bir gitti ya. Şimdi hiçbir his falan kalmadı. Geçeceğini de düşünmüyorum. Şu an zararına galiba ya arkadaşlar. Şu an küçük bir battık galiba. Denedim. MD'yi ver kanka. Evet, MD de yandı. Ay. 8 glaive'ler geliyor. 4 tane glaive, bir tane ipon, 1'e 47. Şu an yani en zırt dediği yerdeyiz. Benim ümidim bu kadar glaive almamın sebebi bir tane 8 glaive basarızdı. Basar mıyız bilmiyorum. Şöyle deniyorum 8 glaive'i. 3, 2, 1. Çaktım. Verir ya bence. Niye vermesin? Derken yine vermedi. Üçüncü kutuda deneyelim bir tanesini bakalım kanka. Bir tane 8 glaive o kadar aldık. Server'daki glaive'leri bitiriyoruz arkadaşlar. Server'daki glaive'leri bitiriyoruz. Yeni gelenler hoş geldi. Şöyle. Şöyle glaive 8. Ver be kanka. Üzme beni kanka. Şans getirdim diyor. Bakalım. Şak dedim. Sonra da Berkay için basacağım. 6 dedi. Yanarsa Berkay bizim zararı karşılar zaten. Yeni bir upgrade yaparız. 6'ya Berkay için.
6'ya Berkay için. 8 Glaive. Ver artık be kanka. Üzme beni, yorma beni. Şöyle Zdravo İzmir'in en büyük galericisi Berkay için 8 Glaive hanemize hayırlı olsun. Geçti ya, geçti. Geçti geçti. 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 Evet. 5 her zaman geçirir diyor. 5 her zaman geçirir diyor. Şöyle Glaive 8'i. Yavaş, sakin. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ver kanka Glaive'i. Az siktir. Arkadaşlar şu an sorun yaşıyoruz. Shadow Fiend için 4'te deneyeceğim. Dünyaları yaktım.
Senle biz artık ahiretlik olduk. Vallahi ayrılmayacağız. Bugün en büyük işim senle.
Shadow Fiend abone olmuş. Teşekkür ediyoruz. 2 preview, 1 besmele. Birinciyi yaptık. İkinciyi yapıyoruz. Hay oğlum ya, çok taze bir batış oldu. Hiç yakışmadı. 2 preview. Euzubillah. Neyse şimdi duyar kasacaklar vardır. Şöyle Tom'la birlikte 3, 2, 1. Ya hak dedim. Evet. Evet. Acaba ne oldu? HO diyorlar ama ve lakin altta yazmıyor. Geçti mi? Çeto ne yapıyor burada ya? Abdest önemli diyor. Good game well played diyor. Ne demişler? Geçmeyecek, atma. Hepsi yanacak. Alttan baktım çok seri geçti diyor ve çat diyoruz. Bu bölümde böyle oldu arkadaşlar. 1.5 GB 250 lira hanemize çok güzel bir şekilde girdi. Yapacak bir şey yok diyelim. Her bölüm kar etmeyeceğiz. Bu bölümde böyle oldu. İlerleyen bölümlerde yeni bir seriye başlayacağız. Warrior yeter diyoruz artık. 4 ayda daha mükemmel bir seri daha çıkartırız. Ben Ardream Asas itemli ya da Mage itemli falan düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlarda belirtin. Artık çünkü sabit kaldık. Neyse. Videoyu beğendiyseniz, keyif aldıysanız bir like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.